Evet. Ölen benim yeğenim. Şırnak Beytül Şabap'ta görev yapıyordu. Evli bir çocuk. Babası emniyet amiri. Şu anda Afyon'da ikamet ediyorlar. Ailesi Afyon'da. Kendisi geçici görevle Beytül Şabap Şırnak'a gitmişti. Şırnak Beytül Şabap'ta. Şu anda sabah işte Şırnak'taki albayımız beni aradı. Şehit olduğunu söylediler. Şu anda ben de Diyarbakır'a geçiyorum. Hepimizin başı sağ olsun, devletimiz sağ olsun.
Devlet buna bir çare bulsun.
Şehidimiz
Devlet buna bir çare bulsun.
Aslan.
Devletin yoksa kendi çocukları gitsin oraya.
Bir saniye Aslan dur.
He, devletin vatan sağ olsun, vatan sağ olsun ama 27
Aslan.
Şey
yaşındaki bir vatan sağ olsun.
Aslan. Aslan dur.
şey
Cenaze Afyon'da kalkacak.
evet.
Amcam şu anda yoğun bakımda.
Evet.
Haberini alır almaz yoğun bakıma kalmışlar. Şu anda başında albay var.
Evet.
Biz albayla temasa geçiyoruz. Albay, amcamla görüşemiyoruz. Albayla temasa geçtik. Albay bize bilgi veriyor.
Evet.
Şu anda Şırnak'tan Diyarbakır Havaalanı'na geçecekler. Şu anda 13 tane şehidimiz varmış orada.
Evet.
O şehitleri kargo uçağıyla memleketlere gönderecekler. Ben de şu anda Diyarbakır'a geçiyorum. Diyarbakır'da kargo uçağıyla Afyon'a geçeceğim. Evli bir çocuk babasıydı. Şu anda ailesi Afyon'da.
Evet.
Görevi Tekirdağ'daydı. Geçici görevle gelmişti.
Geçti.
Şırnak Beytül Şabab'a gitmişti.
Evet.
Şu anda cenaze Diyarbakır'a gelecek.
Evet.
Diyarbakır'a Afyon'a gidecek tekrar.
Başımız sağ olsun başkanım.
Çok sağ olun. Allah vatanımızı, milletimizi korusun. İnşallah iyi olur, ne bileyim.
Efendim gerçekten yani ülkemizin, milletimizin başı sağ olsun. Gerçekten yani üzüntülü bir an, üzüntülü dakikalar yaşıyoruz. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Başkan Yardımcısı Cemil Bey'in amcası oldu. Üsteğmen kardeşimiz rahmetlik oldu. Ben Allah'tan rahmet diliyorum. Bütün şehitlerimize rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Ülkemizin başı sağ olsun diyorum efendim. Size de saygılar sunuyorum. Tabii aileyi çok yakından tanıyorum. Cemil Bey'in gerek babasını, Cemil Bey'in amcasını. Zaten rahmetlik Üsteğmen kardeşimizin babası da emniyet amiridir. Onları da tanıyorum. Ailece tanıyorum. Yani yıllara bağlı büyük bir dostluğumuz var. Ben bütün ailesine sabır diliyorum efendim. Milletimize sabır diliyorum. Başımız sağ olsun efendim.